Merhaba arkadaşlar. İnfografik serimizde dördüncüsüyle devam ediyoruz. Konumuz mutlak ya da diğer adıyla matematik konum. Türkiye otuz altı derece kırk iki derece arasında kuzey paralellerinde bulunuyor. Buna göre ülkemiz kuzey yarımkürede orta kuşakta yer almakta. Orta kuşakta yer aldığımız için biliyorsunuz A, B, C, D gibi kodlamaları kullanıyorduk. Baş harflerini alarak A Akdeniz iklimi, B batı rüzgarları, C cephesel yağışlar, D de dört mevsim belirgin olarak yaşanmasıydı. Ki buna bağlı olarak dört mevsim belirgin yaşanır. Güneş ışınları düz bir zemine ya da yatay bir düzleme hiçbir zaman dik açıyla gelmez. Güneyden kuzeye doğru gidikçe sıcaklık genelde düşer. Güneyden esen rüzgarlar sıcaklığı arttırırken kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı düşürür. En kuzey ile en güney arasında kuş uçuşu olarak yaklaşık altı yüz altmış altı kilometrelik bir fark bulunur. Güneş ışınları yirmi bir Aralık'ta en dar, en küçük açıyla, yirmi bir Haziran'da ise dik, en dike yakın açıyla gelecektir ki Türkiye dönenceler dışında bulunduğu için güneş ışınları asla dik açıyla yatay düzleme gelmiyor arkadaşlar. Dönenceler dışında bulunduğu için yatay düzlemde asla dik açıyla gelmiyor. Buna bağlı olarak gölge boyu da asla sıfır olmuyor. Dağların güney yamaçları bakı etkisiyle daha çok ısınabilir. Tabi bunun tam tersi durumlar da var. O zaman biz bunu bakıyla açıklayamıyoruz. Örneğin Türkiye'de baktığımızda dağların kuzey yamaçları da daha sıcak olabilmekte. Karadeniz genelde kış dönemi için buna örnek veriliyor. O zaman özel konum oluyor. Ama güney yamaçları daha sıcaksa biz bunu bakı etkisiyle açıklıyoruz. Ilıman iklimler görülüyor. Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri arasında bulunuyor. Bunun sonucunda en doğusu ile en batısı arasında zaman farkı yetmiş altı dakika ya da bir saat on altı dakika. İkinci ve üçüncü saat dilimlerinde yer alıyoruz ve Greenwich'in doğusundayız. Ee, ki doğuya doğru yerel saat daha ileri olmakta. Ee, ve baktığımızda Türkiye'de özellikle doğu batı yönünde çok geniş bir ülke olmadığından dolayı tek bir ortak saati kullanmaktayız yıl içerisinde. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.